Yara bandında sabah koşusu. Yogayla seviyoruz birbirimizi, toplu taşımayı ve otobüsleri. Ne alırsan 9.99'a. Bir ve birin ulaşılmaz katları. Buna denemez fakru zaruret. Bu basbayağı alış-veriş. Yaşamak ile yoga. Bir nefes al, bir nefes ver. Çinli küçük ellerle seviyoruz dünyayı, buna ne şüphe. Deri çantalara saklanmış o kayıp kıta. Yürüyen merdivenlerle öpüş öpüşe ayaklarınız. Çoğalıyoruz nimet kuytu bir tenhalıkta. Hani dünyadaki herkesi üst üste koysak gidebilir miyiz Venüs'e? Ah, unutmam gerek yer çekimini. Romantik komedilerle seviyoruz yalnızlığı. Önünde durarak gişelerin, dergi reyonlarının bir de. Size çok açılı bir kamosutrayla bakan, hani olmayacak bir perspektifle dalgalanmış saçlarında bir top modelin, lanetli, bütün bunlar iyi niyet ve çikolatadan, kimseyi üzmeyen varlığınız, çürüyen bir ağrı kasıklarınızda ve bütün ağrı kesicileri yeryüzünün gözyaşlarınızla yapılmış. Örtüyü ser, bu can sıkıcı şeyler geçmez. Devlet hiç gitmez, korkularımızdan gelir çoğalıp, duymadan bilir, görmeden, konuşmadan, derin bir aruzun dumanıyla sever. Burnumuzdur, yakılır iyi niyetle. Ne sürünürsen sürün, bu koku geçmez. Otları büyür güneş, otlar büyümekten güzel. Bir çivi daha çakılır tahtasına iskelenin. Duvarcı Musa son katı çıkacaktır. Sesinde acayip ezgilerden bir gezegen. Bütün şeylerin ihtimali gibi olacaktır. Düşmek bunca zamandan sonra değişmemiş bulmak kendini. Kırgın gözlerinde çocuklarının kokusu onlardan Musa. Kokusu bastırıyor cümle içlerini. Her şeyi yokuşa vur, bu bulantı geçmez. Yaşamayı sevenin dünya tutar nabzını. Ağzında ibresi bozuk bir sayaç. Öpüşmekten değil, korkmaktan deliririz. Pencereleri açık bırakılmış evlerde, evlerin dışarı çıkamayan yerleri, anlatılacak ne çok şey birikmiştir. Bir yudum daha al, o tıkanma hiç geçmez. Dayasan da ağzını, ağzını nehirlerin. Susmuş olan da artık susmuştur.